Bir şekilde.
Denizlerle ilgili ne anlatıyor? Denizlerin sularının karışmadığı doğru mu?
Gerçekten de suyun içindeki belli özelliklerden dolayı dünyadaki denizlerde birçok yerde e, farklı sular yan yana yaşarlar adeta. Yani sular biz baktığımızda işte Karadeniz tek bir su değil mi? Ama tek bir su değil. Orada birbirinden farklı e, birkaç tane su var. Bu da nedir? iki bin onlu yıllarda, yani çok yeni bulunmuş bir şey. Karadeniz'in içinde mesela ayrı tuzluluk oranına sahip farklı bir su kitlesi de var Karadeniz'in içinde. O da Karadeniz'in bir parçasını oluşturuyor. Biz baktığımızda tek tip su görüyoruz mesela Karadeniz'i. Ama orada ayrı bir su da var. Niye bu tuzluluk oranı gibi özelliklerinden suyun karı, e, oluşan farklı e, özellikler taşıyan iki su kütlesi adeta bitişip de birbirine karışmıyor. Tam ayette söylediği gibi, yani birleşiyorlar ama karışmıyorlar deniyor, e, deniyor ayette. Tam da öyle. Ve ayette yine birinin daha tuzlu birinin daha tatlı olduğuna dikkat çekiyor bu iki suyun. Zaten bu karışmamaya sebebiyet veren şeylerden biri suların içindeki farklı tuzluk oranları gibi şeyler.
Evet.
Mesela Karadeniz'in içindeki mesela o farklı su kütlesi Avrupa'da bir nehir olsaydı Avrupa'nın dördüncü büyük nehri olurdu. Dünyanın birçok yerinde buna benzer şekilde denizlerin içinde farklı su özellikleri gösteren kütleler bitişiyorlar ama tam ayette geçtiği gibi karışmıyorlar.